Ordan Burdan kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta şok marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladığım katalogda muhteşem ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam olacak. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri videonun altına yorum olarak yazın. Ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi yine videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Hemen kataloğa başlıyoruz arkadaşlar. Kaktüs çeşitleri geliyor, adet fiyatı 15 lira olacak. Ayaklı sunumluk gelecek, 80 liralık fiyatı var. Silikon mikro yastık gelecek, 50'ye 70 cm ebatlarında, fiyatı 100 lira. Kelepçeli pasta kek kalıbı geliyor, 26 santimetrelik, fiyatı 200 lira. Çok amaçlı çanta gelecek, küçük boy, iki farklı rengi var, 80 liralık fiyatı olacak. Paşa kılıcı geliyor, 120 lira. Emaye kek kalıbı geliyor, 26 cm, 300 liralık fiyatı var. Şemsiye çeşitleri geliyor farklı desenlerde, adet fiyatı 180 lira. Eşyalarınızı tamir etmeniz için çeşitli gereçler geliyor. İkili tornavida seti 50 lira. Kontrol kalemi ve elektrik bandı 40 lira. Japon yapıştırıcısı 35 lira. Paketleme bandı da 28 liralık fiyatı var. Skytech'ten 55 inç 4K LED TV geliyor. 2 yıl garantili ücretsiz servis kurulumu mevcut. 12.500 liralık fiyatı var. Küçük tabaklık geliyor gümüş renkte, 150 lira fiyatı. Masaüstü kablosuz şarjlı ışık geliyor. 2 yıl garantili 700 liralık fiyatı olacak. Çift fonksiyonlu sprey yağlık geliyor, 450 litrelik, farklı kapak renkleri mevcut, fiyatı 100 lira. Mikrofiber yorgan geliyor çift kişilik, 400 liralık fiyatı var. Plastik kollu sandalye geliyor, 230 liralık fiyatı var. Üçlü katlanır bebek küveti seti geliyor arkadaşlar, 700 liralık set fiyatı var bu ürünün. Çalışma masası geliyor arkadaşlar, 430 liralık fiyatı var. Slazenger markasından erkek mont geliyor. Medium large, X large ve 2X large bedenlerde 700 liralık fiyatı olacak. Televizyon battaniyesi geliyor, 600 liralık fiyatı olacak. Bebek nevresim seti gelecek arkadaşlar, %100 pamuk bu ürün, 200 liralık fiyatı olacak. Flanel gömlek geliyor, medium large, X large ve 2X large bedenlerde fiyatı 260 lira. Cam borosilikat simli kupa gelecek, 150 liralık fiyatı var. Katlanır masa geliyor, 70'e 105 cm, 530 liralık fiyatı var. Kadın bambu soket çorap gelecek, farklı renk ve desenleri mevcut, fiyatı 25 lira. 8 bölmeli konserve dolabı geliyor arkadaşlar, fiyatı 1000 lira olacak. 4 bölmeli ayakkabılık geliyor, 800 liralık fiyatı olacak.
Elit Rat'tan sehpa geliyor, 180 liralık fiyatı var. Beanwood'dan çok amaçlı dörtlü raf geliyor, 450 lira fiyatı. VIP Ahmet'ten mikser kabı geliyor, 300 liralık fiyatı var. İkili bebek çorabı geliyor, 0, 6 ve 6-12 ay bedenleri arkadaşlar. Kaydırmaz tabanlı ürünler, farklı renkleri ve desenleri mevcut, adet fiyatı 40 lira. Çift renkli el destekli çocuk klozet adaptörü geliyor, 100 liralık fiyatı var. Sinbo'dan dikey şarjlı süpürge 2 yıl garantili 4300 liralık fiyatı var. Elit Rat'tan koltuk geliyor, 450 lira. Room Store 4 bölmeli geniş çok amaçlı dolap geliyor, 1000 liralık fiyatı var. Erkek oduncu gömlek geliyor, medium large, X large ve 2x large bedenlerde 290 lira fiyatı. Bebek ağız silme mendili geliyor, dörtlü %100 pamuk ürün, 60 liralık fiyatı var. Bambu mutfak aletleri gelecek. Her birinin adet fiyatı 25 lira. VIP Ahmet'ten kare saklama kabı 700 mililitrelik 47 liralık fiyatı var. Sinbo'dan mini abajur geliyor, 2 yıl garantili 180 lira. Kadın düğmeli pijama takımı small, medium large, X large bedenlerde fiyatı 400 lira. Wellsoft'tan TV battaniyesi geliyor. Ekstra yumuşak bir ürün. Farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı 190 lira. Fenoti markasından 42 inç Full HD Android Smart LED TV 2 yıl garantili bir ürün, 7000 liralık fiyatı olacak. Pamuklu tek kişilik battaniye 150-220 cm ebatlarında 230 lira fiyatı. Erkek terlik çeşitleri geliyor, 41-44 numara aralığında adet fiyatı 80 lira olacak. Evinizi yenilemeniz için çeşitli gereçler geliyor arkadaşlar. Fırça geliyor 20 lira, keçe çeşitleri geliyor 30 lira, iç cephe rulosu geliyor 20 santimetrelik 50 lira, kalorifer rulosu geliyor 10 santimetrelik 25 liralık fiyatı var. Kupa rafı geliyor arkadaşlar, 200 lira fiyatı. Skytech'ten 65 inçlik 4K LED TV geliyor. 2 yıl garantili ücretsiz servis kurulumu mevcut. 17.600 liralık fiyatı var. Peluş çocuk yastığı geliyor, 240 lira fiyatı. Kadın terlik çeşitleri geliyor arkadaşlar, 37-40 numara aralığında adet fiyatı 80 lira. Bebek yorganı geliyor, fiyatı 150 lira olacak. Dikdörtgen baton pasta kek kalıbı geliyor, 30 santimetrelik 200 liralık fiyatı var. Yağ sıçratmaz geliyor, 29 santimetre 90 liralık fiyatı var. Kadın Wellsoft sabahlık geliyor, small, medium large, X large bedenlerde 300 liralık fiyatı olacak. Kadın keçe terlik geliyor, 37-40 numara aralığında 100 liralık fiyatı var. Çelik halatlı anahtarlı emniyet kilidi 80 lira. Kapaklı mama tabağı geliyor arkadaşlar. Farklı kapak renkleri mevcut. Adet fiyatı 100 lira.
Slazenger'dan kapşonlu çocuk polar geliyor. Fermuarlı bir ürün. Yan cepleri de fermuarlı arkadaşlar. 300 liralık fiyatı var. VIP Ahmet'ten 350 mililitrelik kare saklama kabı geliyor. 37 liralık fiyatı var. Kadın tight geliyor. Small, medium, large, X large bedenlerde fiyatı 80 lira. Slazenger'dan masaj barı gelecek 100 lira. Yeşil cam meyve tabağı 23 santimetrelik 150 liralık fiyatı var. Omuz çantası geliyor 250 lira fiyatı. Penguen organizer sepet geliyor 280 liralık fiyatı var. Arzum'dan 4 yıl garantili süpürge geliyor 3000 liralık fiyatı var. Metaltex asılabilir 2 katlı banyo rafı 250 lira fiyatı. Arzum'dan filtre kahve makinesi tam 4 yıl garantili 1800 lira. Kauçuk salon bitkisi geliyor 120 liralık fiyatı olacak. Yeşil cam çerez tabağı 12 santimetrelik 45 lira olacak fiyatı. Kağıt havluluk geliyor 200 liralık fiyatı var. Jüt kapaklı çekmece içi saklama kutusu 170 lira. Taraklı makyaj aynası geliyor 130 liralık fiyatı olacak. Kadın düğmeli pijama takımı geliyor small, medium, large, X large bedenlerde ekstra yumuşak kumaşlı bir ürün 400 lira. VIP Ahmet'ten dikdörtgen baskılı tepsi geliyor 200 lira fiyatı. Dörtlü yuvarlak kapaklı cam kavanoz geliyor 210 mililitrelik 60 liralık fiyatı var. Retro mutfak sepeti geliyor 170 liralık fiyatı var. Astronot projeksiyon lamba geliyor kumandalı ve Bluetooth bağlantılı bir ürün 2 yıl garantili fiyatı 500 lira olacak. Sinbo 3 katlı ışıklı raf geliyor 2 yıl garantili 550 lira. Wellsoft kaymaz tabanlı halı geliyor 80'e 150 santimetrelik fiyatı 350 lira. Anne yanı bebek yatağı gelecek arkadaşlar %100 pamuk bir ürün 310 lira fiyatı. Cam borosilikat kulpsuz kupa geliyor çift cidarlı bir ürün 120 liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazın ve videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Elit rattan desen masa geliyor 70'e 120 cm 900 liralık fiyatı var. Kare tatlı kasesi geliyor 45 liralık fiyatı olacak. Beyaz çalışma masası gelecek arkadaşlar %20 indirimli bir ürün 800 liralık fiyatı var. Banyo paspas seti geliyor ikili set arkadaşlar 250 lira fiyatı.
Beanwood'dan ahşap basamak geliyor, 270 lira fiyatı. Çalışma masası geliyor arkadaşlar, 700 liralık fiyatı olacak bu ürünün. Televizyon battaniyesi geliyor, pamuklu ve çift taraflı kullanılabilen bir ürün, 400 liralık fiyatı var. Plastik kollu sandalye geliyor, 230 liralık fiyatı var. Fitilli halı geliyor, 120'ye 180 cm ebatlarında 600 lira fiyatı. Çok amaçlı sehpa geliyor, 130 lira, farklı renkleri mevcut. Çay makinesi geliyor, 2 yıl Arçelik garantili bu ürün 1500 liralık fiyatı var. Altılı cam pipet ve temizleme fırçası geliyor arkadaşlar, 60 liralık fiyatı olacak. Kırlent kılıfı geliyor, peluş kumaşlı bir ürün, 125 liralık fiyatı var. Slazenger'dan erkek eşofman altı geliyor, small, medium large, x large bedenlerde 300 liralık fiyatı var. Elit rattan tabure geliyor, 100 liralık fiyatı var. Çift kişilik pamuklu battaniye geliyor, çift taraflı kullanılabiliyor bu ürün, 600 liralık fiyatı var. Maya rattan desen koltuk geliyor arkadaşlar, 400 liralık fiyatı var bu ürünün. Beanwood'dan ahşap minderli ikili plastik çekmeceli raf geliyor, 470 lira fiyatı. Şeflera çiçeği geliyor, fiyatı 110 lira olacak. Marginata geliyor, 200 liralık fiyatı var. Katlanır puf geliyor, 300 liralık fiyatı var. Tek kişilik pamuklu battaniye geliyor arkadaşlar, çift taraflı kullanılabilen bir ürün, 480 lira. Ve bir kataloğun daha sonuna geldik arkadaşlar. Sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.